Nazlı. Selamlar olsun.
Merhaba Ergun abi.
Ne bu ya Ergun abi, Ergun abi? Abi deme diyorum, lazım olacak diyorum. Sen hala ısrar ediyorsun. Ağırdır o abi. İleride atamazsın, üstüne kalır. Vallahi billahi bak ha.
Ne vardı Ergun abi? Hı?
Nereye böyle?
Ya ben 30 Ağustos <laughs> törenini izleyeceğim de. Yani izleyeceğiz abimlerle beraber. Arkadaşlarımı çağırayım dedim. Birkaç tanesini davet edeceğim.
Et tabii. Et, davet et. Et mesela beni et. Et beni ya. Et beni Nazlıcan, davet et beni ya. Gidelim birlikte bir 30 Ağustos töreni izleyelim. Bir aziz şehitlerimizin ruhu için bir saygı duruşunda bulunalım. Birlikte bir tankları selamlayalım filan. Et beni, davet et hadi.
Vallahi Ergun abi Vatan Caddesi orada. İstiyorsan sen gidebilirsin yani.
Bak, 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 bak. Huysuz musun sen? Huysuz, huysuz. <laughs> Dur, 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 dur. Nazlıcanım bir dakika ya bak. Kız yine aklımı aldın. Ne yapacağımı unuttum vallahi. Ben sana bir armağan vermek istedim de Nazlıcanım. Yani tabii beğenip kabul edersen. Çam sakızı çoban armağanı.
Ne armağanı Ergun abi böyle sokağın ortasında ya.
Nerenin ortasına vereyim Nazlı? Ha söyler misin nerenin ortasına vereyim? Ya davetlerime icabet etmezsen ben sana bunu ancak sokak ortasına verebilirim. Ne yapabilirim?
Bak abim senin en yakın arkadaşın. Vallahi ikimizi de öldürür ha.
Kız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bunu bir kere tak, boynunda bir kere göreyim. Ondan sonra abin beni isterse öldürsün.
Ay yok, ben bunu kabul edemem. Ergun abi hayır.
Nasıl kabul edemem ya? Niye? Beğenmedin mi? Bak.
Yok, beğenmedim.
Kim yazmış, kim çizmiş, kim basmış?